Geldim. Hoş geldiniz beygir mühendisi ve onun ekürüsü damat Şükrü. Ne istemiştiniz?
Beygir mühendisi değil yenge. Bundan böyle Hüseyin abime Spielberg Hüseyin diyeceksin. Çünkü yönetmen oluyor kendisi.
Aa, Hüseyin, daha sen kendini yönetemiyorsun. Film nasıl yöneteceksin?
Adamı hasta etme Emine. Çekirdekten başlıyoruz kızım bu işe. Önce düğün videosu çekeceğiz. Tutarsa dizi, film de çekeceğiz.
Çekeceğiz tabii abi. Kendimi Altın Portakal'a çok yakın hissediyorum.
He, biraz büyük düşün Şükrü. Altın portakal kesmez bize. Oscar lazım.
Basamakları birer birer atlayacağız abi. Önce Antalya'dan Altın Portakal, sonra Berlin'den Altın Ayı.
Hı, altın ayı çok yakışır size. Altın öküz, altın sır, altın mandaya kadar yolunuz açık artık.
Bana bak, adamı hasta etme, çıldırtma beni.
İyi tamam. Gidin çekin filminizi. Benden ne istiyorsunuz?
Kamera istiyoruz yenge. Vardır Haluk abinin kamerası.
Ben kamera falan veremem size.
Ne demek veremem kızım? İstikbalimiz söz konusu burada.
Sadece bizim değil, Türk sinemasının da istikbali söz konusu Hüseyin abi.
Türk sinemasını siz mi kurtaracaksınız?
Hadi be yenge, yap bir kıyak. Türk sinemasının geleceği senin şu iki dudağın arasından çıkacak lafa bakıyor.
Merhaba, merhaba. Kolay gelsin kızlar.
Hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abo ben nefes nefese kaldım, talısırdım. Bir bardak suyunuz var mı acaba?
Aa, olmaz mı? Hemen.
Ya olmaz, ısrar etmeyin. Yani ben veremem. Kimsenin malını kimseye veremem. Haluk Bey öldürür vallahi. Hem adamın kamerası ikide bir arızalanıyor. Sinirleniyor adam.
İşte Türk sineması bu yüzden gelişmiyor Şükrü. Bu yüzden bir Oscar'ımız bile yok oğlum.
Senin kaderin İtalyan yönetmen Fellini'nin kaderine çok benziyor abi.
Ne gibi Şükrü?
Zamanında Fellini de senin gibi arkadaşının düğününü çekmek için karısının iş yerine gitmiş, kamera istemiş. Vermemişler. O gün Fellini fellik fellik kamera aramış.
Bulmuş mu peki?
Bulmuş abi.
Biz de bulacağız Şükrü. Biz de bulacağız. Biz de bulup kendi filmimizi çekeceğiz. Yürü gidelim.
Hadi Fellini Hüseyin, güle güle. Anca gidersin, bulursun belki, güle güle.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.